Kaktüsün bir parçası yere düşmüş. Düşen parçayı şu şekilde toprağa koyduğumuzda filizlenmeye devam ediyor. Şimdi onun için alçıdan saksı yapacağım.
Kalıbımız oluşuyor. Kalıplarımız oluşmaya devam ediyor. Kalıp yarım kalmasına rağmen yine bir e, saksı denemesi yaptım. Kalıp gayet başarılıydı ama e, saksım çok da sağlam değildi. Şöyle bir şey denedim. E, içine bir bardak koydum. Dışı da pet zaten. E, bu da kurumamış. Şöyle içine parçalanmasın diye tel yerleştirmiştim. Teli biraz çektim ve kurumadığını gördüm. Bunun kurumasını beklerken markette bunları gördüm. Altında su toplama haznesi falan da var. Çok güzel. Tanesi iki lira. Siz de uğraşmayın, bundan alın yani.